Herkese selamlar. Yeni bir haftaya başladık. Yeni haftanın gündemi yine oldukça yoğun. Oynaklıklar, türbülanslar haftanın başıyla birlikte bizi karşıladı. Hepsine değineceğiz. Siyasi gündem, ekonominin gündemi ve piyasaların gündemi bir bir anlatmaya çalışacağız. Tabii haftayı karşılarken kayyum haberleriyle karşıladık. Bunun yanında enflasyon verileri geldi. Buraya değineceğiz ve enflasyon verilerinden sonra oluşan beklentilerle piyasada oluşan türbülans. Bu da karşımızda önemli bir mesele olarak duruyor. Hepsini bir değerlendirelim. Yayının devamında da ekonomi yönetimine ve Mehmet Şimşek'e bir takım sorular sormamız gerekiyor. Çünkü anlatılan tabloyla gerçekleşen tablo arasında ciddi farklar var. Bunları irdeleyeceğiz. Şimdi gelelim kayyumlara. Bu kayyum meselesi iyice abartılmaya başlandı. Esenyurt'ta başlayan olay bugün yine Batman, Mardin gibi illerde devam etti. Normalleşiyoruz, işte barış çağrıları yapıyoruz diyen siyasi aktörler şimdi kayyumlar atamaya başladılar. Bu tabii sadece siyasi boyutu olan bir şey değil. Ekonomiyi de yakından ilgilendiren bir şey. Piyasaları da yakından ilgilendiren bir durum. Şöyle ifade edebiliriz. Sizlere soruyorum. Böyle anlık kararların alındığı bir ülkeye kalıcı yatırım getirebilir misiniz? Yani Mehmet Şimşek bütün dünyayı geziyor ve kalıcı yatırım geleceğine inandığını söylüyor ya, doğrudan yatırımları artıracağına. Herhangi bir yabancı yatırımcı gelip burada bu şartlarda fabrika kurar mı, istihdam yaratır mı ya da işte reel sektörde herhangi bir alana istihdamı artırıcı bir yatırım yapar mı? Bu soruyu sizlere soruyorum. Bunun yanında piyasa bacağına bakalım. Bu kadar oynaklığın olduğu, türbülansın olduğu bir yerde piyasada da sağlıklı bir yatırımcı kitlesi görebilir miyiz? Bunun da cevabını sizlere bırakıyorum. O yüzden bu kayyum meselesi yani siyasi aktörlerin tavırlarından ziyade tüm ülkeyi etkileyen bir şey. Yani bir siyasi atmosfer planlaması yapılıyor olabilir. Yani siyasetçilerin kendilerine göre ajandaları olabilir. Ama bunun tüm ülkeye bedelleri var. Ekonomik açıdan da, sosyal açıdan da. Maalesef bunları hep birlikte yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü siyasi görüşünüz ne olursa olsun, neye inanırsanız veya neyi desteklerseniz destekleyin. Seçilmiş kitleler, seçilmiş başkanlar var. Onları seçen kimseler var, seçmenler var ve onların iradesi var. Ha, bir suç varsa neden seçime girebildi bu insanlar? Daha önce araştırılmadı mı? Diyelim ki gözden kaçtı. O zaman bu zafiyeti sergileyenlerin bir çek edilmesi lazım. Hadi bunu da geçtik. Ya suç var diyelim. İşte mahkemeler karar verecek. Yani belediye meclisi kendi başkanını seçer orada. Yani kayyum atanması gibi bir durum demokrasiye aykırı bir durum olarak nitelendirilebilir ve güveni zedeler. Yani Mehmet Şimşek'in vurgu yaptığı işte güveni tesis etmeye çalışıyoruz falan hususu var ya, güveni sadece ekonomik parametrelerle ya da göstergelerle tesis edemezsiniz. Ülkedeki adalet sisteminin işleyişiyle yakından ilgilidir. Zaten günün sonunda geldiğimiz şu ekonomik tabloda bu tarz hususların neticesinde yaşadığımız bir durumdur. Onu da ifade edelim. Enflasyon verisi geldi.
Enflasyon verisi yine TÜİK tarafından açıklanmasına rağmen beklenti üstü geldi. Bu veriye baktığımızda sevgili arkadaşlar, şimdi 2.88 aylık, yıllıkta da 48.58. Aylık bazda enflasyonun düşmediğini çok fazla gözlemliyoruz. Kalıcı yapışkan halde olduğunu izliyoruz. Defalarca uyardık. Bir senedir, bir buçuk senedir uyarıyoruz. Dilimizde tüy bitti. Şeffaf veri açıklamadan TÜİK tarafından, dolar kuru doğru yerde belirlenmeden, faiz doğru bir şekilde belirlenmeden burada hiçbir anlamlı sonuç elde edilemez. Sadece kısa süreli faize sıcak para girişi sağlarsınız. Bu arada enflasyon düşük göstererek ücretli kesimi daha düşük ücretlere mahkum edersiniz. Alım gücü zayıflar, vatandaşın kaynaklarını bir yerden bir yere aktarırsınız. Ve kamuda harcamaya devam ettiği için yüksek vergilerle bu açıkları da finanse etmeye çalışırsınız. Günün sonunda halk yine buradan zarar görmeye devam eder. Mesela Mehmet Şimşek demiş ki geriye dönük fiyatlama davranışının yüksek olduğu kira ve eğitim grubunda yıllık artışlar enflasyondaki düşüşü sınırlandırıyor. Ama TÜİK'in açıkladığı veriye baktığımızda sadece kira ve eğitim değil. Mesela taze meyve sebze fiyatlarında aylık %19.2 artış görülmüş. Bu Nisan 2022'den bu yana görülen en yüksek artış. Yani sadece orada değil. Kurun ne kadar önemli olduğunu görüyor muyuz şu an fiyatlama davranışları açısından, beklentiler açısından? Bir zamanlar biz bunları söylediğimizde işte kur artarsa enflasyon artar, siz dolar seviyorsunuz falan diyenlere soruyorum şimdi. Kur artmadı, ücretler artmadı, hiçbir şey artmadı, enflasyon niye artmaya devam ediyor? O zaman bunun cevabını verin, vermeniz lazım. Ve günün sonunda öyle bir noktadayız ki faiz 50, kur aşağıda, ücretler aşağıda ve enflasyon artıyor. Peki 2025'e geldik. Kur yukarı gidecek, faiz aşağı gelecek, yeterli olmasa da ücret artışları sağlanacak. Bu enflasyon ne olacak? Bunun da cevabını bu zamana kadar işte bu yanlış politikadır dediğimizde bizi eleştirenler versinler bir zahmet. Özellikle ekonominin içinde olanlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Cevdet Yılmaz da demiş ki son çeyrekte dönemsel fiyatlama etkisinin azalmasını, hizmet enflasyonunda iyileşmenin gerçekleşmesini bekliyoruz. Şimdi sürekli bekliyoruz ama bu beklentiler bir türlü gerçekleşmiyor. Bir kere gerçeklerle yüzleşmeden, doğru tabloyu ortaya koymadan şunu hep söylüyoruz. Enflasyon artmaya devam edecek. Türkiye'de enflasyon düşmeyecek çünkü politika yanlış. Çünkü veriler güven vermiyor, veriler yanlış. Çünkü kamu harcamaya devam ediyor. Sadece faiz var ve düşük ücret var. Talep nedeniyle enflasyon oluşuyor de diğer bütün unsurları devre dışı bırak, gerçeklerden uzaklaş ve enflasyon düşeceğine inan. Böyle bir şey olmayacağını hepimiz çok iyi biliyorduk, biliyoruz ama birileri kabul etmiyorlardı. Şimdi buraya ifade edelim. Bir de üfe verileri de geldi tabii, biliyorsunuz aylık 1.29, yıllıkta 32.24.
Yeniden değerleme oranları açısından önemli. Biliyorsunuz TÜİK'in açıkladığı 12 aylık ortalama üfe verilerine göre belirleniyor. Ve 2025 için yeniden değerleme oranı 43,93. İşte bu niye önemli? Devlet 43,93 oranında bir oran açıklayacak. Seviyesinde bir oran açıklayacak daha doğrusu. Ama asgari ücretin %25 artırılması konuşuluyor. Yani buraların ironik olduğunu anlamak açısından veriyorum bu oranları. Bu da son derece önemli. Gelelim borsaya. Hızlı hızlı geçiyoruz. Şimdi uzun süredir borsada oynanan bir nasıl söyleyelim oyun var. Hep ifade ettiğimiz gibi yerli heba ediliyor. Birilerine zemin hazırlanıyor. Çünkü dışarıdan para gelmiyor. Şimdi dedik ya bir takım sorular soracağız ekonomi yönetimine. CDS primimiz düştü. Övünüyorsunuz. Gri listeden çıktık. Kredi notumuz arttı 3 reyting kuruluşu nezdinde de. Değil mi? Size göre işte dolar TL adil yerinde ve kontrol altında. Cari açık düşüyor, dış ticaret açığı düşüyor. Rezervlerimiz artıyor. Değil mi? Bunların hepsi güzel. Size göre yıllık bazda baz etkisiyle falan da enflasyon da düşüyor. Hepsi mükemmel. O zaman para nerede? Bu ülkenin borsasının hali ne böyle? Neden bir oyun alanına döndü? Neden davet ettiğiniz, sizin küçük yatırımcıyı, vatandaşı davet ettiğiniz borsanın hali bu? Aylardır bir takım şirketler endeksler üzerinden manipülatif hareketleri görüyoruz. Bir takım kurumların VİOP'ta özellikle baskı altında tuttuğunu endeksi biliyoruz. Bu şartlar altında neden bu borsamız sizin gösterdiğiniz tüm bu göstergelere göre bu düşük seviyelerde seyrediyor ve ileriye gidemiyor? Yabancının teveccühü vardı. Bütün yabancı yatırımcılar ilgi gösteriyordu ve Türkiye'yi soruyordu. Türkiye'ye gelmek istiyorlardı. 1,5 yıldır dünya turu attınız, dolaşmadığınız yer kalmadı. Ama bakıyoruz verilere, yabancı geçtiğimiz 25 Ekim haftasında yine hisse senedi tarafında satıcılı. Ondan önceki hafta da satmıştı. Tüm bunlara baktığımızda demek ki o enflasyon verisini, dolar TL'yi, faizi, değil mi? Hepsini hesaba kattığımızda programın çalışmadığını, şartların günden güne daha da kötüye gittiğini görüyoruz. Ama tabii ki piyasa bacağıyla reel ekonomi her zaman korelasyon içinde değil. Onu söylüyoruz. Bu borsada şu anda teknik olarak da baktığımızda yine 8660'lardan destek bulduğunu, burayı birkaç keredir zorladığını, defalarca zorladığını ve aşağı kıramadığını görüyoruz. Ha, kırarsa 8380, 8400'lerde var mı? Var. Ama hem endeksin hem şirketlerin Belli bir bantta artık hareketlerini sürdürdüğünü, bu sürecin tabii ki uzadığını, yıpratıcı ve sinir bozucu olduğunu görüyoruz ama bir bant içerisinde hareket ediyor. Katalizör lazım. Bu katalizör yabancı girişi, havuza para girmesi, destekleyici haber akışları. Çok büyük bir yabancı bu kur seviyesinden belki girmese bile destekleyici haber akışı ile daha önce yaptıkları gibi yerlinin kendi içerisinde bir takım hareketlerle yükseltme olasılığı var mı? Var. Şirketlerin bilançoları geliyor. Ucuzluk seviyesini zaten tartışmaya gerek yok. Aylardır işte kimine göre Temmuz'dan itibaren düşüyor ama orada ikili tepeyi yapmıştı. Mayıs'ta aslında zirvesini görmüştü ve ondan beri ciddi bir düşüş trendi var. Şirketlerin durumunu da zaten ifade ettik. Bu manada evet yıpratıcı bir bekleme süreci ama bununla birlikte buradan da bence satılmaması gereken bir süreç. Hep söylüyorum. Yani bunu 2 aydır söylüyoruz. Yani diyebilirsiniz ki 2 aydır söylüyorsun ama sonuç itibariyle süreci uzatıyorlar. Borsada maalesef böyle bir yer. Her piyasada kendi dinamiklerinde oluşan bir şey de yok. Yani onu söylemeye çalışıyoruz. Açıkçası görmemiz gereken şey şu. Piyasada normal bir şey olmuyor. Dolar TL kendi akışı içerisinde mi ilerliyor? Faiz kendi akışı içerisinde mi ilerliyor? Dolayısıyla enflasyon yine kendi akışı içerisinde mi ilerliyor? Bunlar da bunu söyleyemiyorsak borsa içinde maalesef söyleyemiyoruz. Belli bir düzeyde zaten son 2 aydır, 2,5 aydır özellikle düştüğü seviyelerden aynı noktalara bir gidiyor yukarı, bir geliyor aşağı falan aynı bantta hareketini yapıyor. Uzaması sürecini sizi yıpratıyor. Ama baktığımız zaman elbette ki politika faizi 50'de ama stopaj oranlarıyla birlikte faizde aslında bir indirim döngüsüne girilmiş oldu. Bu yapıcı kalıcı yapışkan faizin durumu da açıkçası bize şunu gösteriyor. Politika faizle alakalı biraz daha böyle belirsizlikler devam edebilir. Ama netice itibariyle mecburi olunan bir noktaya da ilerleniyor. Çok sıkışık bir durum. Böyle durumlardan sonra bakın enflasyon düşmeyeceği çok açık ortaya çıkmaya başladı ve artacağı 2025'te. Yönetim türbülansları da tekrar gündeme gelebilir. Daha önce yaşandı. Bir takım gazetelerin attığı manşetleri birkaç video önce söylemiştik size. Tıpkı Naci Ağbal dönemindeki gibi. Önümüzde ilginç bir süreç var. Bu haftaya başlarken dün yaptığımız yayında ifade etmiştik. Oynaklıkların yüksek olacağı bir hafta olmasını beklediğimizi. Burada oluşacak fiyatlamalarla anlık ani kararlar verilmesinin sıkıntı yaratabileceğini konuştuk. Ve beklediğimiz üzere başladı ama sert satışlarla tabii ki yine başladı. Bu da zaten bugüne kadar yıpranmış olan yatırımcıyı daha da mental olarak yıpratan bir süreç. Ama beklemediğimiz bir süreçte değil bu hafta açısından baktığımızda. Benim şahsi kanaatim bu.
Süreci değerlendirirken daha önce söylemiştik. Yani tek hisseye bağlı olanlar güçlü BIST 30'daki şirketlerin ucuzluk seviyeleri ortadayken riski dağıtma şansına da sahipler. Ama bu noktalarda artık hani önümüzde haber akışlarının belirleyici olacağı ve olumlu evrileceği bir süreç karşımızda olmasını bekleriz. Süreci evet uzatıyorlar ama sonsuza kadar da böyle gitmeyeceğini biliniz. Bu seferki süreci ciddi manada bu finansman ihtiyacı nedeniyle ve dışarıdaki yabancıyı da biraz ikna edememeleri nedeniyle uzattıklarını görüyoruz. Bu da yatırımcı açısından handikap yaratan, stres yaratan ve bezginlik yaratan durumlardan biri. Gelen tepkilere baktığımda artık buradan bir şey olmayacak herhalde. Enflasyon da işte yüksek geldi, faiz indirimi olmayacak, bari satalım çıkalım gibi düşünceler var. Yani buraya kadar beklendiyse sırf enflasyon verisi nedeniyle politika faizi düşünülerek bu hareket yapılmaz. Yani illa faizin düşmesi gerekmiyor borsanın yukarı gitmesi için. Dedik ya stopaj oranları var, başka önlemler gelebilir. Mehmet Şimşek'in geçenlerde açıkladığı bu açığa satışla ilgili haberlerin benzeri haberler yine önümüzde olabilir. Elbette ki daha önce de söyledim. Borsa yukarı gitse de bir büyük rally trendi şu an için olmayabilir. Belki Şubat Mart'tan sonra önümüzdeki faiz indirimleri daha da netleşmeye başlayınca ve kur seviyesiyle alakalı bazı şeyler belirlendikten sonra daha anlamlı şeyler karşımızda olabilir. Ama o zamana kadar da dediğim gibi bir yükseliş 1-2 aylık bir şey görme olasılığımız da mümkün. Bunların hepsini değerlendirmek lazım ama tüm hepsini toparlarsak şirketler bedava, endeks ne yaparsa yapsın sonuçta 200-300 puanlık oynaklıklar artık bu saatten sonra önemli değil. Son derece ucuz ki dolar TL buradayken bile bir de dolar TL'nin yükseldiği bir atmosfer düşünün. Bir de şunu düşünün. Şimdi enflasyon artıyor. Politika faizi aynı olsa bile aslında stopaj oranlarının artmasıyla birlikte faiz geliri düşüyor. Burada da borsa daha da ucuzluyor. Şimdi hangisinin ön plana çıkma olasılığı daha yüksektir önümüzdeki süreç için? Bunu da değerlendirmenizde fayda olduğunu düşünüyorum projeksiyonları belirlerken. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.